6 günde 360 bin katılımcı ve dünyanın en iyi DJ'leri Belçika'daki Tomorrowland örnekleri arasında en gözde olanlardan. Birçok ülkeden gelen ziyaretçiler günlerce durmaksızın eğlencenin tadını çıkarıyor.
Tomorrowland dünyanın en iyi festivali, işte o kadar.
Festival heyecanı aylar öncesinden başladı. Bilet bulmak isteyenlerin elini çabuk tutması gerekiyordu. İtalyan Riccardo Casotto, Simone Mani ve arkadaşlarının birçok bilgisayardan aynı anda bilet alma denemesi başarılı oldu. Festivalin biletleri bir saat içinde tükendi. Katılımcılara normal bir bilet değil, gizemli bir kutu gönderildi. Birçok kişi bu özel anı filme çekip internetten paylaştı. İtalya'dan gelen arkadaş grubu da bir DJ ekibi. Tomorrowland'e ikinci kez katılıyorlar.
Yeah, it's amazing. I mean, even at the gathering, there was a party even on Thursday.
Burası süper. Daha perşembe günü içeri girişte bir parti vardı.
It was crazy. I mean, everybody is screaming and jumping everywhere and dancing.
Çok çılgınca. Herkes çığlık atıyor, zıplıyor. Gerçekten çok iyi.
It's really cool.
Tomorrowland is great for the music, for the situation, because everybody is here for having fun and to listen to music, listen to our favorite DJs, and it's great, it's great.
Tomorrowland'te her şey var. Burada istediğiniz kadar eğlenip sevdiğiniz DJ'leri dinleme fırsatı buluyorsunuz. Bu harika. İtalya'da bunun gibi bir festival yok.
In Italian, we don't have festival like this.
Festival bu yıl 10. kez yapıldı ve ilk kez 2 hafta sonuna yayıldı. Festival alanının ortasında özenle kurulmuş sahne, peri masallarından fırlamış gibi görünüyor. Dünyanın birçok ülkesinden gelen DJ'ler için Tomorrowland'te çalmanın ayrı bir önemi var.
If you look at the main stage, they've got a waterfall.
Şu ana sahneye baksanıza, bir şelale var. Daha önce böyle bir sahne hiç görmedim.
I've never seen a waterfall on the main stage. They've got all these things that are turning, everything's moving, everything's really visually interesting, and they just take it to another level.
Her şey hareket ediyor. Görsel olarak mükemmel bir uygulama. Bu işi bambaşka bir seviyeye taşımışlar.
Egal, wo ich hinkomme in der Welt, die Leute reden erstmal, wenn sie über Festivals reden, über Tomorrowland.
Dünyanın neresine gidersem gideyim herkes Tomorrowland Festivali'nden bahsediyor. Son yıllarda oldukça tanındı bu festival.
Und das hat sich in den letzten Jahren so herauskristallisiert eigentlich. Und wenn du dann natürlich auf diesem Festival dabei sein darfst und dann mit Stolz sagen darfst, ich spiele da auch, ist natürlich immer schön.
Eğer Tomorrowland'e katılmışsanız gururla ben de orada çaldım diyorsunuz. Bu çok güzel. Profesyonel stilistler bir yandan festival katılımcılarının da güzel görünmelerini sağlıyor. Tomorrowland Festivali'nin geleceği oldukça parlak. Festivalde alışveriş alanları da kuruldu. Alışılmış dükkanların yanı sıra akıllı telefonunu şarj etmek isteyenler de düşünülmüş. Festival kasabından ızgaralık et almak mümkün. Fırınsa günde 40 bin küçük ekmek satıyor. Belçika Prensi Laurent de Tomorrowland'de boy gösteren isimlerden biri.
I think it's a combination of decoration, of music, of comfort, because it's a very comfortable festival.
Burası çok konforlu bir festival. Ahşap sahneler, lezzetli yemekler, dekorasyonun güzelliği ve müziğin bir arada olması burayı benzersiz ve popüler yapıyor.
We have everywhere wooden floors, very nice food. So I think it's a combination of all those things that makes it so unique and so popular.
Lüks meraklısı festival ziyaretçileri de unutulmamış. Hafta sonu başına 1000'den fazla kişi gurme yemeklerin tadını çıkardı. Tabii ana sahne manzarası eşliğinde. Yetkililerin açıklamasına göre festivale 200'den fazla ülkeden katılım oldu. Elektronik müzik ve partilerin eşlik ettiği fantastik dünya konsepti son derece başarılı oldu ve dışarıya da ihraç ediliyor. Geçen yıldan beri Amerika'da düzenlenen festivalin 2015 durakları arasında Brezilya'da olacak. Ricardo Casato ve arkadaşları önümüzdeki yıl yine festival bileti almaya çalışacak. Ancak şimdi son gecenin tadını çıkarıyorlar.
It's amazing. It's amazing.
Bu harika bir an.
This is the main stage.
Ana sahne arkamızda. Tüm gün bu anı bekledik.
We've been warming up for all the day, and now it's gonna be madness.
Şimdi eğlence zamanı. Tomorrowland organizatörleri ziyaretçilere bu yıl mutluluğun anahtarını vaat etmişlerdi. Eğer mutluluk dünyanın en büyük elektronik müzik partisinde dans etmekse bu sözlerini sonuna kadar yerine getirmiş oldular.